Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, madenlere devam edeceğiz. Tuzda kalmıştık. Evet, ülkemiz üçüncü jeolojik zamanda oluştuğu için bol miktarda bulunan bir üründür. En önemli göl tuzu yatağımız Tuz Gölü'dür. En büyük deniz tuzlamız ise İzmir Çamaltı Tuzlası. Kaya tuzu yataklarımız ise Çankırı, Nevşehir, Yozgat, Erzurum, Iğdır gibi illerdir. Feldspada gelince arkadaşlar cam, seramik, kaynak elektrotları gibi alanlarda kullanılır. Özellikle ülkemizde yüzde doksanı ihraç edilmektedir. Manisa, Kütahya ve Aydın yörelerinde çıkarılır. Asbest ise ısıya dayanıklı, aşınmaya karşı dayanıklıdır. Özellikle itfaiyeci elbiseleri, gemi yapımı, otomobillerin fren ve balataları ile çatı malzemesi olan eternitte yapımında kullanılır. Bursa, Hatay, Erzincan, İzmir ve Muğla'da, Muğla ile Sivas'ta çıkarılır. Lüle taşı ise arkadaşlar özellikle e, süs eşyası yapımında e, ve takı üretiminde kullanılır. E, çıkarıldığı tek yer Eskişehir'dir. Oltu taşı da e, yine süs eşyası, takı üretiminde yine çıkarıldığı tek yer Erzurum Oltu ilçesidir. Trona ise arkadaşlar özellikle soda külü olarak bilinir. Cam sanayisinde, deterjan, selüloz, kağıt sanayisi gibi birçok alanda kullanılır. Çıkarıldığı yer Ankara'nın Beypazarı ilçesidir. Zımpara, zımpara taşı ise inşaat ve boyacılık sanayisinde kullanılır. Özellikle Muğla, Aydın, İzmir gibi yerlerde çıkarılır. Cıva ise arkadaşlar özellikle doğada sıvı halde bulunan tek madendir arkadaşlar. Kullanım alanları geniştir. Altın, gümüş üretimi, özellikle böcek ilaçları, termometre gibi alanlarda kullanılır. İzmir, Konya ve Niğde'de çıkarılmakta arkadaşlar. Türkiye'de enerji kaynaklarına gelince arkadaşlar özellikle e, yenilenebilir ve yenilenemez diye gruplandırdığımızda yenilenemeyen e, grup özellikle özellikle de e, fosil yakıtlar dediğimiz ve bunun yanında nükleer enerji, geriye kalanlar ise arkadaşlar daha çok yenilenebilir enerji kaynakları. Bunlardan birincisi taş kömürüdür. Ülkemiz birinci jeolojik zamanda oluşan yerler olduğundan özellikle Batı Karadeniz'de Zonguldak ve Karabük çevresinde çıkarılmakta arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar demir çelik fabrikasında kullanılmaktadır. Ayrıca arkadaşlar Çatalağzı Termik Santrali'nde de elektrik üretimi için kullanıldığını söyleyebiliriz. Bir diğeri ülkemiz yine büyük bir kısmı üçüncü jeolojik zamanda oluştuğu için Türkiye'nin birçok bölgesinde bunu görmek mümkündür. Özellikle arkadaşlar bazı yerlerde çıkarılan lignit termik santrallerde kullanılmaktadır. Bunun başında Manisa, Kütahya, Muğla, Kahramanmaraş, Ankara, Bursa gibi yerler gelir arkadaşlar. Doğalgaz ise maalesef ülkemizde çok az alanda bulunmaktadır. Bulunduğu yerler Hamitabat, Kırklareli, Mardin, Çamurlu'da bulunuyor. Bu da ülkenin arkadaşlar ihtiyacını yaklaşık yüzde ikisini, yüzde ikisini ne yapmaktadır? Yüzde ikisini karşılamaktadır. Geriye kalan büyük bir kısmını da arkadaşlar Rusya, İran, Azerbaycan gibi ülkelerden e, ihraç etme, şey, ithal etmekteyiz. Yine arkadaşlar bu e, fosil yakıtların veya enerji kaynaklarından e, elde edilen elektrik oranlarını görmekteyiz. İlk sırada arkadaşlar e, doğalgaz, e, sonra kömür, hidrolik şeklinde sıralanıyor. Peki e, arkadaşlar ülkemizin yer şekilleri elverişli olduğu için e, özellikle bu anlamda önemli bir yere sahiptir. Avrupa kıtasında e, Norveç'ten sonra ikinci sırada yer alır. E, potansiyel açısından yani zengindir diyebiliriz. Rüzgar enerjisi ise arkadaşlar son yıllarda yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir ve gelişme göstermekte. İlk olarak İzmir, Çeşme, Alaçatı'da arkadaşlar kurulmuştur diyoruz. Bunun yanında arkadaşlar özellikle batı bölgelerimizde denize kıyısı olan iller biraz daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Jeotermal ise arkadaşlar ülkemiz genç jeolojik yapıya sahip olduğu için bu anlamda önemli bir yere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik'te birer jeotermal santral bulunur. Şu kısım Afyonkarahisar jeotermal enerjide kendine yetebilen tek il olarak karşımıza çıkıyor. on beş binin üzerinde konut bu sularla ısıtılmaktadır. Nükleer enerji arkadaşlar ülkemizde olmayan fakat özellikle Mersin Akkuyu ve Sinop'ta kurulması planlanmakta. Mersin Akkuyu'nun temelleri atıldı ve çalışmalar devam etmekte arkadaşlar. Güneş enerjisi de arkadaşlar rüzgar enerjisi gibi son yıllarda ülkemizde büyük gelişmeler kat eden bir enerji türüdür. Özellikle güneş enerjisi güney bölgelerimizde önemli bir potansiyele sahiptir. İç Anadolu bölgesinde Konya'da son yıllarda bu anlamda tesisler kurulmuştur arkadaşlar. Bir diğeri biyokütle. Burada da dikkat etmemiz gereken iki husus var. Bir klasik biyokütle, Diğeri ise modern anlamda biyokütledir. Ankara Mamak çöplüğünde elde edilen biyogazla elektrik üretimi yapılmaktadır. Büyük şehirlerde de son yıllarda bunlar gelişme göstermektedir diyoruz. Ee, peki arkadaşlar bir iki tane soru çözelim burada. Özellikle burada mera hayvancılığından bahsedilmektedir. Mera hayvancılığı ülkemizde nerede vardı arkadaşlar? Harita üzerinde özellikle Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde bulunmaktaydı. Diğer bir sorumuz, verilen hayvan türü beslenme özellikle eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Burada kümes hayvancılığı maki doğru değildir arkadaşlar. Ee, bir diğer soru, besi kümes hayvancılığın dağılışında belirleyici etmen aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Besi ve kümes hayvancılığında verim fazla olacağından burada belirleyici olan faktör tüketici nüfustu arkadaşlar. Evet, hangisi balıkların göç yolu üzerinde olduğu için balıkçılığı için daha elverişli koşullara sahiptir? Ya İstanbul e, Boğazı olacak. E, İstanbul Boğazı olmadığına göre burada Çanakkale Boğazı diyoruz. Bir diğer sorumuz ise arkadaşlar, Türkiye haritasında numara yani hangisinde ormancılık faaliyetleri daha fazla gelişmiştir? Tabii ki ilk sırada Karadeniz bölgesi, yani bir numarayı ele alabiliriz arkadaşlar. Madencilikten bir soru çözelim. Tuz bileşiği şeklindedir. Plastik, cam, emaye sanayisinde kullanılır. Özellikle jet ve roket dediği için arkadaşlar aslında burada kimden bahsediyor? Bordan bahsediyor diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, maden yanlış eşleştirilmiştir. Arkadaşlar bakın, çıkarılan diyor. Kırıkkale'de çıkarılmıyor. Kırıkkale'de ne vardı arkadaşlar? Demir çelik fabrikası vardı. Bu bizi yanıltmasın. Onun için cevabımız beş numara. Bir diğer sorumuz ise demir çelik sanayisinde kullanılır. Paslanmaya karşı, demir çelik sanayisi ve paslanmaya karşı dediği için kim oluyor arkadaşlar? Krom oluyor diyoruz arkadaşlar.